Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Ahmet. Arkadaşlar çok uzun bir aradan sonra sizlerle beraberim. O S M'yi bir <clears throat> silmiştim. Geri yükledim ve e, dört takımımı da aldım. İlk maçım sizlerle birlikte olsun dedim. Tottenham'la ilk maçımızı oynayalım. Tottenham'la ilk maçım. E, Tottenham Hotspur Leeds United maçı hemen oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Kadrolarımı da size göstereyim bu videoda. Bakalım önceki oynayışlarımda bu oynayışım nasıl, bir mi? Leeds United geldi. Kim gelmiş? Sketchlation gelmiş. Kaleci çok iyi işler çıkarmış. Güzel. Kimi harika bir şekilde kazandı. Gimenez'e topu aktardı. Gimenez şutunu çekti ve gol. Gimenez attı arkadaşlar, mükemmel. Ee, her zaman göremezmişsiniz bu golü. Keşke göreydik de. <laughs> Yüksek baskı altında Marquinhos. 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 Evet. Marquinhos arkadaşlar. Arkadaşlar. Marquinhos'u engellemiş kaleci. Peki. Evet, Dallas sarı kart. Gimenez ka- kaçırdı. Kane çok uzaklardan şansını denedi. Kane gol. Evet. iki sıfır. Güzel. Kane uzaklardan nefis vurdu ve gol. Güzel. Şimdi Kane Koulibaly'ye yumuşattı. Yumuş, yumuşattı. Koulibaly de gol attı. Vay be. Yok. Aa, Kane atmış. Koulibaly asist yapan kişiymiş. Tamam arkadaşlar. Güzel. Kane'i biliyorsunuz zaten. Adam gol kralı. Her zaman öyleydi. Her zaman öyle. Evet. Koulibaly'den güzel pas. Kane ceza sahasına sokuldu ve bir vuruş. Gol. dört sıfır oldu. Bayağı bir gol attık. Koulibaly de iyi oynuyor. Ha. Şaka maka. Güzel asistler yaptı ilk maçtan. Ve Kane şey yaptı. Hat-trick yaptı. Ama kırmızı kart. Kırmızı kart yedi Leeds United. Bence aha gol de yedik. Aa nasıl? Voleyle güzel bir gol yedik arkadaşlar. İşte ama çok saçma bir isimmiş. Aha rakibini itmiş. V A R golü iptal etti arkadaşlar. Çok güzel de oldu. Firpo bu arada e, rakibini sağlığını tehlikeye atmak. Rakibin sağ, sağlığını tehlikeye atmış. Tamam. Evet, Lucas Moura ceza sahasına sokuldu. Bir vuruş dışarı ya da kaleci tuttu.
Kaleciden inanılmaz bir kurtarışmış arkadaşlar. Marquinhos. Llorente mükemmel pas. Llorente. Llorente vurdu. Ve gol. Llorente. Çok güzel ya. Ben bu adamı çok seviyorum. Llorente bayağı iyi bir adam. Evet, bir daha Llorente gidiyor. Llorente vurdu. Ah be. Nazar değdi. Aa, bir dakika. Kane vurmuş. Llorente vurmamış. Evet, şimdi Kane vuruyor. Llorente yine pas verdi. Daha demin de Llorente vermişti. Büyük ihtimal. Evet. Ve attı Kane. Attı altı sıfır. Ya ne oluyor ya? Kane beş gol mü attı? Aha. Lütfen iptal etme var. Hadi var. İşte bu. Evet. Koulibaly tamam çıktı. Ve bir de sarı kart gördü adamlar. Aa, adamlarda da Llorente var. Çok iyi. Evet. Keşke istatistiklere baksaydık. Ona da bakarız şimdi. Tabii ki birinciyiz. Yani kaçıncı olacaktık? Onu düşünemiyorum. Bakalım bir ne olmuş, ne değişmiş. En golcü de Kane beş gol atmış arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Kane beş gol çok iyi. Ee, bir golümüzü Gimenez atmıştı. Doğru. Onu unutmuştum ben. Bir tane de Llorente attı. Zaten mükemmel. Direkt. E, asiste Koulibaly iki asist yaptı. En çok katkıda Kane var. Sadece gol attı. dört tane gol attı yani. Ne yapsın daha? Kadro değerimiz de böyle. Atılan gol altı. üç kırmızı. Abi ilk maçta nasıl üç kırmızı kart? Nasıl yirmi beş sarı kart ne demek ya? Nasıl bir şeydir bu? Evet tamam, mükemmel. Allah. Heh, sponsor, sponsorlar gitmiş hemen. Verelim sponsorumuzu. Ne versek? Seni verelim. Evet, reklam. Rekla- reklamlar canımız sıksa işte yapıyorlar, ne yapalım. Evet. Şöyle hemen hakeme ayarlamam gerekiyor. Ayarladım.
Gel bakalım oyuncu buradan Oblak diyelim. Şöyle yapalım bir dakika. Son diyelim. Milinkovic Savic diyelim. Alaba diyelim, o kadar. Şimdi şöyle bir Chelsea, Chelsea, Chelsea. Neyse gelelim Chelsea'ye geldiğimiz zaman burada bu maça yirmi saat kalmış. Az kalmış. Çok da güzel kalmış. Çok da güzel kalmış ne ya. Neyse. Hakikaten çok da güzel kalmış ne arkadaşlar ya. Buradan baktığımız zaman şu kadroya bakacak. Doğru kadro. Kadrom bu şekilde. Taktiklerime de bakalım. Taktiklerim her yerde aynı değil ama. Eski halimle eşit miyim ya da daha iyi miyim ya da daha kötü müyüm? Bu Chelsea böyle. O, yani iki tane Chelsea aldım. Chelsea. Chelsea çok garip bir isim ya. Ona bakarken ba- bakarken Allah Allah. Ona bakarsan da yani diğer şey diğer takımların adı da garip. Değil mi? Tabii yani. Diğer takımların adı da garip. Mesela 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 Tottenham Hotspur. Neden böyle bir isim koyarsın ki? Neyse. Buraya baktığımızda bu aynı kadro mu? Bu. Aynı kadro değil umarım. Neyse. Paris'e bakalım. Paris'teki kadrom gayet güzel bu arada. Gayet. Oha. Oyuncu satılmış. Güzel. Bakalım birini alabiliyor muyuz? Kalsın böyle. Şimdi. Ee, burada Kane, Mbappe, Messi. Saka, Luis Alberto, Milinkovic Savic. Milinkovic Savic'i ben çok sevdiğim için herhalde her, her yerde alıyorum. Llorente'yi de alacaktım burada da. Llorente galiba satılmıyordu. Mings, Marquinhos, Ramos, Gaya. Mükemmel. Ve Donnarumma kale. Bakalım ne alabiliyormuş. Al, alabiliyor muyuz bir şey? Yalnız var ya bu adamı alsak güzel olur aslında. Yani bir ara almayı belki düşünürüm. Gerçi düşünmeyebilirim çünkü zaten adamlarım iyi. Ve bu galiba burada benim alacağım adamı almışlar.
Bu da değil. Benim alacağım oyuncu nerede? Aa, çok güzel oyuncular satılmış. Evet, benim alacağım oyuncu galiba buydu. Tabii benim alacağım oyuncu oydu. Almışlar abi. Yapacak bir şey yok. Ya da o değil miydi ya? Oydu değil mi? Tabii o ya. Allah Allah, ne kadar oyuncu almışlar. Bu da olabilir bak. Bir sürü oyuncu almışlar. Maddison'la. Severim. Ruiz. Allah, çok güzel oyuncular almışlar arkadaşlar. Bir sürü oyuncu almışlar. Neyse dur bakalım. Benim kadroma yetişmeye başladılar ha. Ben korkmaya başladım. Dur bakalım şimdi. Şöyle bir gelelim biz ya. Oo, Liverpool kadrosunu şu... Bir dakika. Ne oluyor ya? Benim kadroma herkes geçmiş bu arada. Şu Liverpool'un kadrosunu acayip merak ettim. Zaha doksan beş, Vardy doksan beş, Salah doksan bir, mükemmel bir kadro. Adam şu an mükemmel bir kadro yaratmış arkadaşlar. Maddison doksan dört, Rice doksan üç, yani doksan üç Tielemans, yani böyle bir kadro yok. doksan yedi Spinazzola, Koulibaly doksan üç, Van Dijk doksan iki, ne yapmışsın sen ya? Alisson da doksan iki. Ya bizim kadroyla kıyasladığımızda yani öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Adamın kadrosuna baktınız mı ya? Nasıl bir kadrodur arkadaşlar? Böyle bir kadro ben görmedim hayatımda. Ee, şuralarda falan beşinci miydi? Üçüncü de olabilir, bilmiyorum. Gerçi o kadar da ilerlemiş olmuyor ama. Neyse, Chelsea'nin kadrosunu da merak ettim. Chelsea'ye de bak. Oyarzabal doksan yedi. Ya ben bu Oyarzabal'ı alacaktım ya. Valla alacaktım. Aldırmadı bu. Allah, herkes de benim alacağım oyuncuları alıyor arkadaşlar. Bu benim sinirimi bozuyor. Ha, tamam, bunun kadrosundan biz iyiyiz ama o kadar da değiliz. Yani bizim acilen daha çok adam almamız gerekiyor. Mesela bu adam bu adam alınmaz şimdi. Bu adamı almayalım biz. Kimi alsak, kimi alsak? Şu an ya alınacak bir adam da yok. Ad- adamlar öyle bir şeyken geliyor ki yani adamlarını satıyor ki yani direkt alıyor adamı ondan sonra. Yoksa paralarım var mıydı ya bunların? Benim kalecim de iyi yok.
Evet, bunları satmıyorum abi. Bunları satmıyorum. Neyse videoyu burada bitirelim. Bayağı uzun bir video oldu zaten. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Artık O F M'yi geri yüklediğime göre e, daha çok video gelecek. Daha çok diyorum. Çünkü her gün video atacağımdan çok emin değilim. Ya da atarım ya. Sizi üzmem. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.